Merhaba arkadaşlar, Umut Matematik Akademisi kanalına tekrardan hoş geldiniz. altıncı sınıflara e, ait bir tane matematik denemesi çözeceğiz. Evet, videomuza başlamadan önce abone olursanız seviniriz. E, bazı çekiliş videolarımız oluyor, onlara katılın. yedinci sınıf, sekizinci sınıf, başka sınıflara da yapacağım. Mesela üçüncü sınıf, dördüncü, beşinci, ikinci sınıfta olabilir, altı, yedi, sekiz. Hepsinde çekiliş yapacağım. Bu çekilişlerimizi takip edin. Tabii bu çekilişlere katılabilmeniz için abone olmanız lazım. Ama fake hesaplardan değil. E, like atmanız lazım. Yorum yazmanız lazım. Bizim videoları başka yerlerde paylaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Eminim bunu yapacaksınızdır. Yani bu pandemi sürecinde de bu şekilde e, en azından bizim gibi hocaların yardımıyla da en azından biraz da ders dinlemiş oluyorsunuz. Evet, birinci sorudan başlayalım şimdi. Ne diyor burada? Yukarıdaki dört öğrenciden hangisindeki üslü sayının değeri değerlerinden gör. Şimdi arkadaşlar üç üzeri dört demiş. üçün dördüncü kuvveti seksen bir yapar. dördün küpü arkadaşlar altmış dört yapar. ikinin küpü üç tane beşe yazıp çarparsanız bu da yüz yirmi beş yapar. ikinin yedinci kuvveti arkadaşlar yüz yedi yapar. Evet. Hangisi büyüktür bunların? yedinci kuvveti yani Zeynep'in arkadaşlar, Zeynep'in dediği doğrudur. Evet. İkinci sorumuza gelelim. Bu biraz yani, yani, evet. Olduğuna dört artı dört eşittir kare olduğunu göre diyor. Kare gerek olması gereken aşağıdakilerden hangisi? Öncelikle buraya gel. dört artı dört kaç yapar? sekiz eşittir üzeri iki. ikinin kaçıncı kuvveti sekiz var? Bunu sürekli sekizde sürekli arkadaşlar ikiye böler. ikiye böl dört. Tekrar ikiye böl. iki. Tekrar ikiye böl bir. Demek ki kaç tane iki var? bir, iki, üç. Demek ki kare kaç olacak? Arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza gelelim. İşlemin sonucu kaç basamaklıdır diyor. Şöyle yazacak olursak arkadaşlar bu nasıl yazılır? Şimdi buraya otuz beş yazarsın. Yukarıya yazalım. otuz beş yazdık. Ya da on üzeri dört demiş ya, dört tane sıfır.
Bu arkadaşlar iki çarpı on üzeri beş, yani ee, yanına beş tane sıfır iki yazacağız. Yanına beş tane de sıfır yazacağız. O zaman şurada şuraya iki yazıyoruz. Yazalım. Böyle yapalım arkadaşlar. Şuraya iki yazalım. Yazdık. Yanına beş tane sıfır koyarsak bir, iki, dört, beş. Toplanıyormuş. Toplayalım. sıfır, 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 beş, beş. Kaç tane arkadaşlar? Kaç basamaklıdır? Bakın zaten belli ettik kendini beş yüz elli bin, yani altı basamaklıdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bu son Bursa. Dördüncü sorumuza gelelim. Ve dördüncü soruda üç üzeri beş sayısından küçük büyük doğal sayı. Şimdi üç üzeri beş sayısından küçük gözle yapacağım yine. Randıman alamadık. Ne yapalım? Kırmızı yapalım. Hı. Daha iyi oluyor. Şimdi üç üzeri beş arkadaşlar. üç üzeri beş sayısı kaç yapar? üç üzeri beş sayısı iki yüz kırk üç yapar. altı üzeri üç sayısı kaç yapar? iki yüz on altı yapar. Şimdi iki yüz kırk üçten küçük en büyük doğal sayı. Yani buradakini soruyor. Kaç? iki yüz kırk. altının küpü sayısından büyük en küçük sayının. Bundan büyük kim var? iki yüz on yedi var. Evet. iki yüz farkı nedir? Mesela ki şu iki yüz kırk ikiden arkadaşlar bundan iki yüz kırk iki şu iki yüz on yedi çıkar diyor. Çıkarırsak şöyle yapalım. iki yüz kırk ikiden iki yüz on yediye çıkarırsak ikiden çıkmaz. Buradan bir on ikiden çıktı. üç kaldı burada. üçten bir çıktı. iki. Bakın yirmi beş kendi etti. iki eksi iki var. Evet, bizim doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? Bizim doğru cevabımız evet, gelelim beşinci sorumuza. Emrah'ın bilyelerinin sayısı üslü olarak on altı üzeri iki olarak gösterilmektedir. Evet. Emrah bilyelerinin diğer kardeşine verdiğinde kalan bilyelerinin sayısı aşağıda gösterilen hangisine eşit olur? Şimdi bilyelerin yarısını verirse diyor arkadaşlar. Nerede bizim kalem? Burada. Bilyelerini verirse yani ee, şöyle yapacağız. Ee, iki yüz Evet. Öncelikle bunu buluruz arkadaşlar. Nedir bu? on çarpı on altı. O da kaç yapar? iki yüz elli altı yapar. Bunu da ikiye böler zaten şey buluruz. iki yüz elli altı ikiye bölersen arkadaşlar kaç çıkar? Kaç olur bu? yüz yirmi sekiz. Aşağıdakilerden hangisi yüz yirmi sekiz arkadaşlar? Bakın bu altmış. Bu kaç? dört kere dört, on altı. dört kere on altı çarpı on altı. Bu iki yüz elli altı. Buysa e, bu da iki yüz elli altı. O sekiz yüz yedi arkadaşlar yüz yirmi sekiz var. Cevap beş. Bursa. Altıncı soru gelelim. Yukarıdaki şekildeki beş bölmeli su deposu tamamen beş üzeri üç litre su ile doludur diyor. Depodan bir miktar su kullanıldığında depodaki su şekil ikideki seviyeye geldiğine göre depodan kaç litre su kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar burada şurada kaç tane aralık var? Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki benim bu beş üzeri üçü beş üzeri üçü yani yüz yirmi beşi beşe bölmem lazım. beşe bölersek arkadaşlar kaç çıkar? Bu işlemin sonucu yirmi beş çıkar. Yani her bölme arkadaşlar yirmi beş. Burası da yirmi beş. Burası da yirmi beş. Burası da yirmi beş. Burası da yirmi beş. Arkadaşlar. Şuradan bir tane bölme eksilmiş sadece. O zaman kaç eksilmiş? yirmi beş eksilmiştir. yirmi beşte ne der? yirmi beşte beşin yirmi beşte arkadaşlar beşin karesidir. Evet, birinci sorumuza gelelim. Burada yukarıda verilen işlemlere göre daire eksi ne? Yıldız işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle buraları buluruz. Nedir? Burada ne var? Çarpma var. dört ile iki çarparsın. Burası sekiz yapar. Önce çarpma. Çarpma var. Çarpma var. Önce çarpma yaparsın arkadaşlar. Burada işlem önceliği var. Bunu ezberleyebilirsiniz. Mesela Üsküdar Pastanesi'nde çaysız böreğin tadı çıkmaz. Bu bir şeydir. Dörtlüktür. Üslü e, işlem önceliğini ifade ediyor. Yani üslü parantez çarp böl topla çıkar. Bu şekilde sıra gider. Ama çarpmayla bölme eğer yan yanaysa en soldan başlarsın. Şimdi burada çarpma var, çıkarma var. Önce çarpma. dört kere iki sekiz. on ikiden sekiz çıkarsa dört kalır. Burada da önce dörtten iki çıkarmayacağım. Burada çarpma var. Önce bununla bunu çarpacak. Kaç yapar? kırk, kırk sekiz. kırk sekizden iki çıkar. kırk altı. Ha. Bakın bu altı, bu dört. kırk altıdan dördü çıkar diyor. O da kırk iki yapar arkadaşlar. Yani Adana.
sekizinci soru. Esra yukarıdaki işlemin sonucunu bulurken verilen adımları takip ederek sonuca ulaşmıştır. Tamam, buna göre Esra kaçıncı adımda hata yapmıştır? Arkadaşlar Esra, öncelikle bakalım burada ne var? Şurada. Neredesiniz? Hı. Şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Ne var burada? Öncelikle burada bir bölme var. Burada da bir çarpma var. Burada da toplama var. Toplama yapılacak. Buraya bakıyorum. Burası yapılacak. Burası yapılacak da önce hangi yapılacak? Şöyle burada burada önce orada bölmeyi yaparız. Yapalım. Önce bölmeyi yapacaksak şimdi bir saniye. on iki önce altı ile ikiyi çarpalım. Yani birinci adım. Önce burada on ikiyi altıya bölüyoruz. Burada on iki altı ama altı iki. Dokuzuncu soruya bak. Yukarıdaki sembolleri evet. Yani yerleştirirsek arkadaşlar önce çarpma yapalım. Sonra bunda toplanacak. Toplam dört altı dört sekiz on altı dört kere sekiz dört. Hangisi? Evet, onuncu soruya ne diyor? Yukarıdaki eşitliği doğru yapacak çocuklar sırası işlemlerden hangisi yazılır diyor. Hangisi yazılır? Şimdi şöyle hepsini teker teker denersiniz arkadaşlar. Ama burada deneyin mantıklı olduğu gözüküyor denedik biz. Burada ne diyecek? Mesela artı koyacaksın. Önce buraya artı koyarsan buraya göre bölme bölme koyalım. Sonra ne diyor? Eksi diyor. Buraya eksi koyalım. Koydum. Bakın şurada var. Şöyle yapalım. Burada top var. Çıkarma var. Ne yaparsan önce parantezin içine yaparsın. sekiz artı iki on. Ne var? Bölüm.
Sonra ne var? iki eksi dört. Yani iki eksi dört. İşlem buna döndü. E sonra ne yapacağım? Ben bu on ile ikiyi böleceğim. Kaç bulurum? Sonra burada ne var? Eksi var. Ne var? dört var. beş eksi dört bir. biri buldum. O zaman bu sorunun arkadaşlar cevabı Deniz. Orada yanılma yaparsınız. on birinci soruda otuz yedi çarpı altmış sekiz işlemi sonucu aşağıdakilerden hangisinin sonucuna eşit? Arkadaşlar bakın otuz yedi nerede bu kadar? Ha. otuz yedi şöyle yapalım. yedi çarpı altmış sekiz yazabilir. Çıkarma dağılma. otuz yedi yetmiş çarpı ders otuz çarpı çarpı. Burada kime benziyor? Bakın yedi çarpı yetmiş Tam olduğuna göre sonuç. Arkadaşlar da e, şu şekilde yapacaksın. Öncelikle bunu açarsın. Bakın yukarıda yaptığımız işlemin aynısı var aslında. Çarpmanın toplamaya dansı var. Önce L çarpı K der. Ne yapıyormuşum? L çarpı K. Kim varmış? Artı varmış. Yazdım artıyı. Sonra kim kim? L ile M sonra. L ile M'yi çarpalım. Ne oldu? L K artı L M. Zaten adam L K'yı vermiş. L M'yi de vermiş. Sorularda direkt bu ikisini arkadaşlar. Burası kırk sekiz artı seksen sekiz yapar. Toplam kaç yapar? sekiz on altı elde var. bir. sekiz sekiz dört on iki elde var. bir. on üç yüz altı arkadaşlar. Yani denizde. Evet. On soruya gelelim. Ne diyor burada? Yukarıda alanları işlemi yazılı iki dikdörtgen yan yana birleştiren büyük bir dikdörtgen oluşuyor. Buna göre oluşturulan büyük dikdörtgenin alanı aşağıdakilerden hangisidir? Ya arkadaşlar zaten bunun alanı ikisinin nedir? Şu ikisinin neredesin? Evet. Şu ikisinin toplamı. E toplamıysa ne yaparım? Buradaki ortak sekiz. O zaman sekizi yazarım. Çarpı derim. Açarım parantez. Neden? Bu ikisinin toplamı. Buradan sekizleri sil. Ne kaldı geriye? yedi artı on üç. Artı on üç bu şekilde. Bu da hangi seçenek arkadaşlar? sekiz çarpı yedi artı üç. C şıkkına benziyor.
Bakalım bir sınıf yirmi dört öğrencisi hepsi sinema gidecektir. Gidecekleri sinema ait bilet örnekleri ifade verilmiştir. Buna göre öğretmen öğrenci sinema bileti için ödeyecek toplam para miktarı aşağıdaki hangisi hesaplanabilir? Şimdi arkadaşlar burada kaç tane öğretmen var? Burada bir tane. Ha, o zaman bir çarpı dokuz diyeceğim. Artı diyeceğim. Kaç öğrenci var? yirmi dört. Kaç liradan? altı liradan çarpı altı diyeceğim. Cevap bu. Acaba hangisinde var? Bakıyoruz. Ha, çarpan parantezini almış. Ortak çarpan. Parantezini nerede almış almamış. Neyse. Buraya bakalım. Arkadaşlar burası dokuz çarpı bir yapar. çarpı bir arkadaşlar dokuz yapar. Artı kaç? yirmi dört çarpı altı. yirmi dört altı. Bakıyoruz. Evet bak. Gözüktü. Kara gözüktü. Neredeymiş kara? Burada bakın. Bu şekilde arkadaşlar burada. Şimdi gelelim on beşinci sorumuza. on beş altıymış. Bir çiftlikteki diyor inek, koyun ve tavukların toplam ayak sayısı bin yirmi altıdır diyor. Bu çiftlikte yüz on üç tane inek, seksen bir tane tavuk olduğuna göre koyunların sayısı kaçtır? Burada öncelikle yüz on üç tane inek varsa arkadaşlar burada burada yüz on üçte yüz on üçte dördü çarparsın, bunların ayaklarını bulursun. Kaç? E, üç ile yüz on üçte dedik. Kaç? on iki elde var bir. Değil mi? Evet, dört kere bir dört elde var beş. dört kere bir dört. Bu koyunlar. Tavuklar da seksen bir ile çarparsın. iki, on altı, yirmi iki. Şu ikisini topla. Toplayalım kaç? beş yüz, yüz on, altı yüz on, altı yüz on dört. altı yüz on dört. Bunu kimden çıkaracağız? bin altıdan. bin altıdan altı yüz dördü on dördü çıkarırız. Evet, çıkaralım. iki kalır. bir kalır. Ondan altı çıkarırız. dört yüz on iki. dört yüz on iki kim bunlar? Ee, koyunlar. Evet. Ee, kaç tane koyun olduğu nasıl olur arkadaşım? dört yüz on ikiyi dörde böleceğiz. Bir defa var. dört çıktı. üç. yüz üç pardon, özür dilerim. dört çarpı on üç çünkü dört yüz on iki buraya dört de dört bir defa var koyduk. E, dört, dört çıktı sıfır. yedi indirdik. Bir de dört var olmadığından dolayı buraya bir sıfır koyarsın. Sonra iki indirirsin. Doğru. yüz üç. Evet. Yine on altıncı sorumuz. Burada ne diyor arkadaşlar? Yine bir senaryo. Evet. Bir bilgi yarışmasında yarışmacılar verdikleri her doğru cevap için üç yüz lira kazanıyor. Her yanlış cevap için ise yüz yirmi lira kaybediyor. Verimin sorunun da yanlış cevaplandığını kabul eden bu yarışmada otuz soru sorulan bir yarışmacının yarışma sonunda on sekiz doğrusu olduğuna göre bu yarışmacı yarışma sonunda kaç lira kazanır?
on sekiz doğrusu varsa bu arkadaşın, neredesin? Heh. on sekiz doğrusu varsa ben on sekizi üç yüz ile çarpacağım. Her doğru için. Kaç yapar? yirmi dört. Elde var iki, üç, beş. Kaç yaptı? bin dört yüz yaptı. otuzdan on sekiz çıkarırsan kaç yapar? on iki yapar. Bu yanlış sayısı. Yanlışı kaçla çarpacağız? yirmi ile. sıfır görme. on iki çarpı on iki yüz kırk dört. sıfır yüz kırk dört. Hmm, demek o zaman şimdi beş bin dört yüz bin dört yüz kırkı düşün. Benim arkadaşlar sıfır, bir aldı, çıktı aldı, burada aldı, bir aldı, on üç, on üçten dört çıktı, dokuz, burada dörtten bir çıktı. Kaç? üç, üç bin dokuz yüz altmış arkadaşlar. Bu şekilde. Diye bakalım. Sana şimdiki yaşı, Elif'in şimdiki yaşının üç katından dört eksiktir. İkisinin şimdiki yaşları toplamı yirmi olduğuna göre Esra üç yıl sonra kaç yaşında olur? Esra'yı arkadaşlar adam ne yapıyor Esra'yı? Elif'e göre yazıyor. Değil mi? Evet. O zaman Elif'e x dersek, tamam mı? Esra da Elif'in üç katıymış arkadaşlar. Ne kadar kadarmış? üç katı kadar. O zaman senin yapacağın şey nerede şu? Akşam. dört eksik mi demiş? Evet. Kaç bulmuş? yirmi. Ters işlem sorusudur bu. Çıkarmış. Eksik demişse o zaman yirmi ile toplayacağım. yirmi ile topla. yirmi dört. Sonra ne yapmış? üç katı tutuyor. O zaman yirmi dördü üçe böl. Kaç? sekiz. Bulduğun sekiz ki bu Elif'in üç katı. Evet. üç katından dört eksik. Elif de onun üç katıymış. üç katından dört eksik yani yirmi dört. Evet doğru. üç katı ne yapar o zaman? Bulduğumuz sekiz. üç katı ne yapar? yirmi dört. Ne diyor? Evet. üç yıl sonra Esra'nın yaşı kaç? Şimdi o zaman Esra kaç yaşında? Esra'nın şimdiki yaşı Elif'in şimdiki yaşının üç katından dört eksiktir. Özür dilerim. Şurada yanlış yaptık. Eksik. Eksiktir diyor. O zaman tamam. üç katından dört eksiktir. Kesin şimdiki yaşı toplamı yirmi. Tamam. dört, yirmi dört, üç yapmayacağız. üç değil. Katı değil. Neden? Çünkü burada Elif'in kendi var. Bir de burada üç tam dört katı olur. dört katı olduğundan dolayı bunu dörde böleriz. yirmi dördü dörde bölersen kaç bulursun? Şunu şöyle yapalım.
Şimdi şöyle yapacağım. Ee, kaçtı? yirmi eksi. O zaman kaç olmuş? yirmi. yirmiye kaç ekleyelim? dört. yirmi artı dört ekleyelim. dört. Şimdi Elif, Esra Elif'in üç katı. Elif'in kendisi var. Esra da Elif. Toplam kaç katı? üç bir daha katı. Ben şimdi yirmi dördü kaça böleceğim? dörde. dörtte dört altı var. Bulduğun altı kim? Kime göre şekilde Elif'e? Demek ki altı. E bunun e, toplamları yirmi ise yirmi eksi altı da yapar. Esra'nın kendisi var, yani on dört. Şimdi ne diyor? Esra'nın üç yıl sonraki yaşı. Esra zaten şu an on dört. üç artı üç on yedi yapar. Tamam arkadaşlar, bu şekilde. Cevap Ceyhan. Bazen azıcıkları oluyor. otuz altının tüm doğal sayı çarpanları aşağıdakilerden hangisinin doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar şimdi bakın burada bu direkt kafadan yanlış. Neden yanlış? Çünkü sıfır olamaz. Payda hiçbir zaman için sıfır olamaz arkadaşlar. O yüzden yanlış diyoruz. Çarpanı demek, şimdi çarpan ne demek? Bir sayını, bir sayıyı kalansız bölen, tam bölen e, pozitif tam sayılar diyelim. Evet, bunlar çarpandır. Aynı zamanda bölen, çarpan bölendir. E sıfır olamaz. Şimdi bir sayı, bir sayı sıfıra bölündüğü zaman ne olur arkadaşlar? Ne olur? Ne diyorduk biz onlara? Tanımsız. Payda sıfır olamaz kesirlerde. Şimdi buraya bakıyoruz. bir çarpı şöyle çarpanı bir çarpı otuz altı yapsın. Tamam. otuz altı. on çarpı iki altı, üç çarpı altı, dokuz çarpı dört. Bakın burada bunlar işi bozuk. altı çarpı sekiz kaldı geriye. altı çarpı sekiz kırk sekiz yapar. Oysa otuz altı lazım. Tamam, Bursa gitti, gitti. Adana da gitti. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. bir ile altı çarpı doğru. on sekiz ile iki çarpı doğru. üç ile dokuz, on iki otuz altı doğru. dokuz çarpı otuz altı doğru. Burada altı başına kaldı. Arkadaşlar altı tek başına kaldıysa demek ki burada altıdan bir tane birbirine çarpıldığı zaman otuz altıyı veriyor. Yani altıdan iki tane oldu da birbirine zaman otuz altıyı veriyor. Bu doğrudur arkadaşlar. C şıkkı doğrudur. D neden doğru? Bakın bir otuz altı on sekiz çarpı üç çarpı otuz altı kaç kaldı? altı çarpı dört. O da yirmi otuz altıyı vermek zorunda. Bu da olmadı. Sorunun doğru cevabı Ceyhan. Arkadaşlar.
On dokuzuncu sorumuza gelelim. Yukarıdaki şekilde bir kare verilmiştir. Tamam. Karenin köşelerindeki sayılar köşeye komşu iki kenar üzerindeki tüm sayıların çarpımına eşittir diyor. Şekilde verilenlere göre A ve B yerine yazılması gereken sayılar sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada üç ile ikinin çarpımı A'yı verir. üç çarpı iki kaç yaptı? altı. Burada dört çarpı üç yaptı dört. altı kere dört A'ya yirmi dört dersin. Neden? A'dan çıkan orta kenar şu, şu. Şimdi ben B'yi bulacağım. Değil mi? Evet ama B'yi bulmak için bakın B'yi hemen bulamam. Neden? Çünkü burada bilinmiyor. Burada bilinmiyor. B'yi bulabilir miyim? Bakın yirmi arkadaşlar. Şöyle yapalım. dört ile birin çarpımı kaç? dört. Bununla bunu çarpı. Yani şu sayıyla dört çarpımı yirmiyi verir. Evet. dört ile neyi çarparsam yirmi verir? beş. Zaten burada beş var. beş ile neyi çarparsam beş. Burası bir. Tamam. Evet bulduk. Şimdi gelelim buraya. Bunu nasıl bulacağız? E şimdi burada sayımız kaç? Bakın şuradaki sayıya. on iki. Kaç burası? altı. E altı ile neyi çarpmamız lazım ki olsun? ikiyi. Yani şu iki çarpımı iki. O zaman burası olur. Tamam. altı kereden on iki yapar. Şimdi B'yi de bulduk mu? Bulduk. Bakın burada beş kere beş. bir, iki. iki çarpı beş. Bana gelecek. B gelecek. Kaç? on. Demek ki benim sayı arkadaşlar yirmi dört kim? on. Bakalım aşağıdan. Evet, Ceyhan arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yirmi dörtte on arkadaşlar. Evet bakın burada olduğu gibi bir matematik nokta com siteleri bu arkadaşların, diğer üç arkadaşın isimlerini okuduk. Bunların Face'te grupları bu hocalarımızın. Neydi isimleri? Evet burada yazıyor. Bakın Mustafa A, Sefa Tunçay, Mehmetcan Azizoğlu. Bunların kırtasiyede kitapları da var arkadaşlar. Yayınlarının çıkarttıkları kitapları var. Yani denemeleri çözmüşken tabii harcanmış emekler var. O yüzden gidin alın yani. En azından emeklerine bir katkı olur. Burada okuyalım şu soruyu, ne diyor? Kendisi dışında doğal sayı çarpanlarını diyor arkadaşlar. Nerede? Heh. Şunu kendisinden büyük olan sayılara burada örneği vermiş. Kaç? on iki sayısını çarpanlar. on iki siz bunları topladı. on altı metre. Evet on altı on ikiden büyük metre bu zengin bir sayıymıştır. Şimdi bunu yapabilmek için arkadaşlar teker teker hepsini deneyeceğimize deneyeceksin sen zaten denemede deneyeceksin.
Ama burada tabii ben bu denemeyi daha önce çözmüşüm. O yüzden direkt arkadaşlar bakın yirmi bir sayısının çarpanlarına bakalım nedir? bir çarpı yirmi bir. Bu da kaç? üç, üç. Yazsan arkadaş. üç çarpı yedi. Mesela. Başka var mı? yirmi birin yok. E şimdi yirmi biri sil. Sil. Bunları topla. yedi, üç, bir, on, on bir. E on bir yirmiden büyük mü? Hayır. O zaman bu zengin bir sayı değil. on sekize bakalım. on sekizde de arkadaşlar şuraya yazalım. bir, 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 on sekiz, iki, dokuz, üç, altı. Başka bir on sekizi. Bakalım toplayalım. dokuz, altı daha on beş, üç daha on sekiz, iki daha yirmi, bir daha yirmi bir. Bakın on sekizi geçti mi toplamları geçti. Demek o zaman doğru cevap Ceyhan arkadaşlar. Evet, benim videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlar bu bir eğitim kanalıdır. Ee, birçok eğitim kanalı var burada, hocalar değil. Olsun, hepsi abone olun, hepimizin e, kanalını takip edin arkadaşlar. Abone olun, arkadaşlarınıza söyleyin, başkalarına söyleyin. E, like atın, öne, YouTube'da öne çıksın diye. E, abone olun, çeşitli çekiliş videolarımız oluyor. Bunlara da katılın. Evet, sağ